Şia aslında var ya, gerçekten düşünebiliyor musunuz? Şia o kadar hadis ilminde cahiller, o kadar mesnetsiz, dayanaksızlar. Şarap içen ravileri bile var. Bak uzaylı ravileri var ama bir de şarap içen, ayyaş gezen, alkolik gezen, bir de rical kitaplarında işte sikkadır, güvenilirdir, itibar edilir diyorlar yani. Bu kadar garip şeyler. Ondan dolayı Şia'nın hadis ilmi üzerinde şarap içen Şii ravileri de vardır. Avf el-Ukayli Keşi'nin onun hakkında der ki şarap içen biriydi. Fakat hadisler duyduğu gibi rivayet ederdi. Rical el-Keşi sayfa doksanda, Mecmu'ur Rical hadis on bire yüz altmışta bu şekilde Şii kaynakları diyor. Yani diyor ki Avf el-Ukayli içiyordu, şarapçıydı, bağımlıydı. Yani bugün bir eroin, kokain çeken bir adamın durumunda biriydi ama fakat hadisleri duyduğu gibi rivayet ederdi. O kadar da sağlamdı, güvenilirdi. Muhammed bin Ebu Abdah Huyi onun hakkında der ki hadis rivayeti ve şarap içmesi ile bilinirdi. Mecmu'ur Ricalu Ahadis on beşe iki yüz yetmiş sekizde bu şekilde söylüyor. Ebu Hamza Sabit bin Dinar. Bak bu saydıklarım Şia'da hadis rivayet silsilesinde bulunan adamlar ve kendi kitaplarında, kendi rical kitaplarında bu adamların ayyaş, bu adamların içkici, bu adamların zinakar, bu adamların her türlü ahlaksızlıkları olduğu halde hadis ilminde de rical ve güvenilir adamlar olduklarını söylüyor. Ya dünyada var mı başka böyle bir anlayış? Yani şarap içen bir adamdan hadis rivayet edip sonra onun hadislerini onları sikka, güvenilir görüp bunların üzerinde din inşa etmek var mıdır? Ama Şia'da var kardeşlerim. Şia'da uzaylı U F O'ların e, hadis rivayeti de var. Cinlerin, şeytanların, ifritlerin de gelip onların karşısına çıkıp hadis rivayeti de var. Aynı kara şarap içen, uçkuruna düşkün adamların hadis rivayetini de sikka ve güvenilir görüp onları da adamdan sayma kaideleri Şia'da var. Ebu Hamza Sabit bin Dinar Abdülhüseyin el-Musavi El-Müracat kitabında onun hakkında şöyle der. Bunlar Şii kaynaklarıdır. Ebu Hamza bin Dinar bizim gelmiş geçmiş salihlerimizin en güvenilir, en bilgili olanlardandır. Onun ilminin üç imamdan, Es-Sadık'tan, El-Bakır'dan, El-Zeynül Abidi'den almış ve çok garip bu adam da içiciydi. Bu da şarapçıydı. El-Muracat sayfa üç yüz dokuzda ise Ali bin Hasan el-Fedda, Feddal onun hakkında şöyledir. Ebu Hamza şarap içen biriydi. Tenkidül Mekal da birinci ciltte yüz doksan birde Huyi Mecmu'ul Ricalu hadiste üçüncü ciltte üç yüz seksen dokuzda böyle diyor kardeşlerim. Hadi gelin işin içinden çıkın. Ya şarap içen bir adama Şarap içen bir adama eğer siz İslam'ın, İslam hukukunun en değerli şeylerini yani hadis ilmini bırakıyorsanız zaten sizin dininizde, inancınızda böyle sapık olur, sahabeyi de söversiniz, peygamberin namusuna da dil uzatırsınız. Yahu size hadis rivayet eden, size ilim öğretenler ayık olmamış ki. Hiçbir zaman kendilerine bile gelememiş mübarekler. Bunları biz Şia iftira olarak söylemiyoruz. Bu Şii kaynaklarında geçen hakikatler ve gerçeklerdir. Kutubul Erba'da bu şarap içen kişilerden üç yüz yirmi altı hadis rivayet edilmiştir. Şia'nın tüm alimleri bu şarap içen kişiyle kişiyi itibarlı, değerli ravi saymışlardır. Şarap içmesiyle ünlü birisinin rivayetlerini itibarlı, kendisini kendisini ise bilgili, salih bir kişi, kişi olarak kabul ettikleri halde canı malını İslam için harcayan sahabileri ise nefret, kin, lanet okuma ve en önemlisi yani Allahümme salli ala Muhammed diyorlar ve peygamberin iki namusuna Hazreti Hafsa ve Hazreti Ayşe annemizi de gerçekten kafirin bile yapmadığı çirkinlikte iftira atıyorlar. İşte Şia böyle aşağılık bir yapıdır. Dinleyin kardeşlerim. Bak bunlar Şia'nın içki içip, zina yapıp uçkurlarına düşkün ama Allah dostu veli olan ravileri. Bu ravi hem şarap içmesiyle ünlü birisidir hem de Şia'nın en değerli ravilerinde bir olarak kabul edilir. Kimdir? Abdullah bin Ebu Yafur. Dikkat edin kardeşlerim. Şii İmam Cafer'in onun hakkında şöyle dediği iddia edilir, iftira edilir. Abdullah bin Yafur'dan başka benim sözümü dinleyen, bana itaat eden başka birisi olmadı. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın ehli beyti içki içen bir adamın ona itaat ettiğini söylüyorsa varın siz gerisini düşünün yani. Yani tabiri caizse go Kürtçe'de bir, bir deyim var. Az evvel bejim hakkı hoş halal kin be haft kure pire hepun en başıyan kunek bu. Aynı Şia uluyor bray aziz. Vallahi Şia'nın menheci çık şeyleri budur. Başka hiçbir şey değildir. Dikkat edin, Abdullah bin Ebu Yafur hakkında e, İmam Cafer-i Sadık, Allah ona rahmet etsin ki ehli sünnet ve cemaattır. Bakın kardeşlerim, Şia'da bazı imamlar, İmam Cafer-i Sadık, İmam Zeynel Abidin, İmam Bakır, İmam Muhammed bin bilmem ne, bunların hep Muhammed bin Hanife vesaire hepsi ehli sünnet ve cemaattır. Onlar Şia değildir. Şia'nın önderleri de değildir. Onlar ehli sünnet ve cemaatın önderleri ve liderleridir. İşte İmam Cafer'e atfederek diyorlar ki Abdullah bin Yafur'dan başka benim sözümü dinleyen, bana itaat eden başka birisi olmadı. Ricalu Kaşi sayfa iki yüz on beşte, Tenkihül Mekal'da ikinci ciltte yüz altmış altıda, Cami Er-Ruvvet'te birinci ciltte dört yüz altmış yedide bu kişinin şarap içmesiyle ünlü olduğunu söyleyen Şii Rical kitaplarınca Ricalu Kaşi, Tenkidu Mekal, Mecmu'u Ricalu Hadis ve bu kitapların yani en değerli Şii kaynaklarında bu adam şarapçı ama aynı adam Hazret, e, Hazreti İmam Cafer-i Sadık'ın da en çok sözünü dinleyen, en çok ona itaat eden. Eğer onun, onun sözünü dinleyip itaat eden biri olsaydı içki içmez, şarap içmez, böyle bir çirkinlik ve çirkef içinde bulunmazdı. Demek ki Kardeşlerim, Şia'nın anlayışı bu. Bir de şöyle bir şey. Kutubul Erba'a dedikleri dört hadis külliyatları var. Sahih Buhari ve Müslim, Ahmed bin Hanbel'in Müsnedi ve İmam Malik'in Muvattası kadar değerli ve onların en sadık olanlarıdır. Bu adamdan tam üç yüz doksan sekiz hadis Şia rivayet etmiş. Bunların çoğu da peygambere, sahab, peygamberin sahabesine dil uzatan, onları çirkinleyen, kötüleyen, aynı keza on iki imamı öven, onları yüceltip ilahlaştıran rivayetler. Anlıyor musunuz kardeşlerim? Hatta bakın ben size şöyle bir şey de söyleyeyim. Şia'nın rical ilminde Eshabul İcma denilen on sekiz ravi vardır. Bunlardan altısı Muhammed el-Bakır ve İmam Cafer-i Sadık'tan, altısı Cafer Es-Sadık'tan, diğer altı ravi ise imamlardan hadis rivayet etmiş. İlk on iki raviye bir bakalım. Zurare bin Ayyan el-Şeybani el-Kufi, Küfelidir ve Küfe'de yaşamış, orada ölmüştür. Ma'ruf bin Harrabuz el-Mekki, Mekke'de yaşamıştır. Büreyd İbn-i Muaviye el-Kufi, Küfe'de yaşamıştır. Fadıl İbn-i Yaser el-Basri, Küfelidir, Basra'ya göçmüş, orada yaşamıştır. Muhammed bin Müslim et-Taifi, Küfe'de yaşamıştır. Ebu Basir Abdullah bin Muhammed el-Esedi Küfe'de yaşamıştır. Ebu Basir Leys bin el-Bahtari el-Muradi Küfe'de yaşamıştır. Ebu Basir isimli iki ravi olduğu için hangisinin olduğunu Şiiler arasında ihtilaf vardır. Sıradaki altı ravi ise sadece İmam Cafer Sadık'tan rivayetlerde bulunmuş. Celil bin Derraç bin Muhammed el-Nihai Küfe'de yaşamış. Abdullah bin Meskan el-Anzi Küfe'de yaşamış. Abdullah bin Bukeyr bin Ayyan el-Kufi Küfe'de yaşamış. Hamad bin İsa el-Cuhani Küfelidir fakat Basra'da yaşamış. Hamad bin Osman el-Neb Küfe'de yaşamış. Ebu Abdullah Hasan İbni Osman el-Ahmer el-Beceli Küfe'de yaşamış. Basra'ya gidip orada ölmüş. Gördüğünüz gibi Şia'nın bütün sadık ravileri Kufe ve Basra'lıdır. Hepsi Iraklıdır. Ve İmam Muhammed el-Bakır Cafer Sadık ise Medine'de yaşamış, orada vefat etmiştir. Hadi buyurun işin içinden çıkın kardeşlerim. Hiçbiri Medine'de yaşamamış. Yani en güvendikleri on iki ravinin hiçbiri İmam Cafer-i Sadık'ı görmemiş. Ve onu görme şerefine de nail olmamış. Peki bunlara kim haber vermiş? Başta söyledik ya, uzaylı ravi. Yani bir şeytan şetmetti, onlara bir veli suretinde gözüktü ve uydur babam uydur yaptı. Verdi pompayı onlara, ellerinden geldiği kadar İslam'ı tahrif ettiler. Başka hiçbir şey yapmadınız. Gördüğümüz gibi bu on üç raviden birisi dışında hepsi Kufa ve Basra'da yaşamış. O biri de Mekke'de yaşamış. O da İmam Muhammed Bakır ve İmam Cafer-i Sadık ise ikisi Medine'de yaşamışlar. O zaman nasıl oluyordu? Onlar bu onların ashabı Medine'de değil de Kufa'da oluyor.
Yani Kufe'de yaşamış ve İmam Cafer-i Sadık ile İmam Muhammed Bakır hakkında yalan uydurmuşlar. beş yüz altı yüz hadis uydurmuşlar ve bunlar Şia'nın en itibar edilir ravileri. Ya hiç mi Şia'da bir alim yok, bir aklı başında bir adam yok? Ya bu adamlar ne İmam Muhammed Bakır'la yaşamış ne İmam Cafer-i Sadık'la yaşamış. Nasıl bu kadar hadis rivayet etmişler? Bunlar görmediklerinden hangi yola, telefonla mı, telsizle mi, yok efendim güvercin göndermişler mi, yoksa Kızılderililer gibi ateş yakıp dumanıyla mı sohbet etmişler? Bunu çözmeleri lazım. Bu kişiler Medine'de değil Kufe'de yaşadıkları halde nasıl oluyor da Medine'de yaşamış bu iki imamdan binlerce hadis rivayet etmişlerdir. Ne kadar görmüşler ki bu imamları ve ne kadar onlarla yaşamışlar, o da bir muamma, bir soru işareti. Bu raviler arasında ehli sünnetin rical alimleri tarafından bilinenleri azdır. Mesela Zurare bin Ayyan bili, biliyor, biliniyor ve yalancılıkla suçlanıyor. Ma'ruf bin Harubuz biliniyor ve zayıf ravi hadis uydurmakla itham ediliyor. Hamad bin İsa el-Cuhani, Ebu Abdullah Aben İbnül Osman el-Ahbar ve el-Beccali biliniyor fakat diğer raviler imamlardan hadis rivayet ettikleri halde bilinmiyor ve onlar hakkında İslam tarihinde ve İslam hadis rical kitaplarında hiçbirinde isimleri geçmiyor. Bu da ne oluyor? Bu da demek ki Şia'da muazzam bir hadis uydurma sanatı var. Onun için ehl-i sünnet ve Şia arasında eğer bir tercih yapılacaksa bence en müteber ve itibar edilecek topluluk ehl-i sünnet ve cemaattir. Çünkü onlar daha sağlıklı, daha dirayetli, daha imanlıdırlar. Böylece iki ihtimal vardır. Bu raviler gerçekten çok çok az sayıda rivayette bulunmuş. Onlardan sonra birileri uydurmuş da uydurmuş. Onlar adına akla alınmayacak hadisler uydurmuşlar. Ya da bu kişiler sadece gizli saklı yerlerde hadis rivayetinde bulunmuş. O zaman sorarlar neden böyle yapsınlar ki? Hadis uydurdukları için yalanları ortaya çıkmasın diye ancak böyle gizli